Sihirdar Vadisi'nde yeni bir gün, yeni bir heyecan. Ormanda Shaco oynuyoruz. Karşımızda Skarner var. Elomuz altın üç, altın ikiye çıkmaya çalışıyoruz. Elimizden geleni yapacağız dostlar. Hemen şöyle aşağıya kayalarıma doğru gidiyorum. Ondan sonra da kameramı bir orta koridora çevireceğim. Orta koridorda Katarineli Ahmet bana eşlik ediyor. Selamlar dostum.
Selamlar herkese.
Ahmet'le birlikte Ahmet'le birlikte güzel işler yapacağımızı düşünüyorum diyeyim.
İyi bir maç bekliyorum.
Videoyu çok uzatmayayım. Şuradan kuşlarımı alayım. Ondan sonra Mazhar'da buluşuruz. Haydi bakalım.
Tamam, şimdi geldim mi kestik.
Dostlar, Ahmet Mazhar'ı hazırlamış. Ben şöyle bir dokundum. Şunu gönderelim.
Çok güzel.
<laughs> Ancak Ahmet flash'ını almadan E'ye basmıyorum bak. <laughs>
<laughs> Fark ettim abi. Ben de Ignite Ignite bekletiyordum da sen <laughs> daha iyi free'ye çöktün diye.
Güzel güzel. Ee, dostlar üst koridora bir devam edelim.
Bir de sağlık abi.
Orada bizim Trundle'ı oldukça darlayan bir Yone var. Ona bir yardımımız dokunur belki. Trundle bir yavaşlattı. Ben şöyle bir şey yapacağım. Yone'nin flash'ını alır mıyız? Yone eğer flash'ını atmakta eğer şey yaparsa şöyle bir şey yapacağım. Eyvah. Yone. Çok ısrar ettim be Yone. <laughs> Haydi bakalım. Burayı çok yalap şap oynadık dostlar. Ancak kili çıkarmayı başardık. Dakika üç, on iki farmımız. bir sıfır birde skorumuz var. Maçta ikiye sıfır bizim üstünlüğümüze devam ediyor.
Değil ama.
Dostlar yaklaştım yaklaştım.
Tüm, tüm skill'lerimi attım bu arada ama haberin olsun.
Tamam tamam tamam. Ben de ben de. Ben de ben de sorun yok sorun yok sorun yok. Şöyle bir kutu. Hop hop bir tane daha.
E de yok ki. Böyle sikeyim.
Bende var. Yaşat, yaşatmam onu.
Aldım aldım, E dönecek. Helal be abi.
Uf.
Çok çok güzel oyunu. Adamı <laughs> dinlene dinlene dövdük adamı.
Eline sağlık dostum diyeyim. Aha, jungle gap geldi vallahi.
<laughs> Oo, ama adam harbi abi taşıyor birlikte.
Hadi bakalım. Devam dostlar. Dostlar alt koridora doğru yaklaşıyorum. Ahmet yukarıdan kapattı gözüm. Önce Brand'de şöyle bir şey yapacağım. Şuraya bir kutu Brand. Dostum nereye?
Geliyorum abi. Geldim gelme, o Brand free bana fena fena free hatta.
Tamam. Saldım Brand'i ben.
Çok free. Çok free.
<laughs> Bunu da salalım.
Of, şunu da alayım.
Shaco'ya çok kill yakışmıyor dostlar.
<laughs>
Daha önceden ben bunu tecrübe ettim. Eski videoları izleyen varsa çok kill aldığım oyunlarda maalesef e, oyunu kapatmayı başaramıyoruz. Kolumuz yetmiyor taşımaya. Dolayısıyla takım arkadaşlarına ihtiyacım var. İş görür diyelim. Burada iki kill de Ahmet'e çıkarmış olduk. Eline sağlık dostum.
Sağlık abi valla. Free topladım.
Haydi bakalım farma devam.
Tam hiç soloyu vermiş abi.
Dostlar Mazhar yaklaşıyor buraya doğru. Tamam tamam Mazhar'ı gönderdik. Ben şöyle Yone'ye doğru bir yaklaşayım. Yone'nin canı az. Trundle'la bir mücadele içine girdi.
Az var. Ha, burada hala tamam.
Yone, Yone terk etmiş. Dostum Yone terk ettiyse Ben şöyle böceklere bir başlayayım hafifinden. Bakalım bize sataşan olacak mı? Yalnız videoyu çok uzatmayacağım. Olur da birileri gelirse kayda devam ederiz. Dur dur dur. Dur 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 dur. Trundle aha. Tamam tamam. Tamam Yone. Yone yakala. <laughs> Yone'yi çıkarmayı başardım. Ee, Ahmet dümdüz yürüyorum dostum sana doğru.
Şimdi
Skarner da şuradan Trundle'a doğru gidiyor.
Skarner orada bir gözük.
Trundle dostum geriye bir adımcık. Ayağına taş değmesin diyeyim. Aha.
Sen de abi o.
Aldım.
Ya da ben de olsun.
<laughs> Afiyet olsun dostum. Haydi bakalım, Skarner taptaysa yapılması gereken en mantıklı hareket Ejder'e başlamak olacaktır.
<laughs>
Şöyle geleyim, konumumu alayım, şuradan atlayayım. Ejder'e başlayalım. üç böcek almıştık. Bir de Ejder kapatırsak hiç fena olmaz dostlar. Dakika onda elli beş farmımız, iki sıfır beşte skorumuz var. Maçta sekize sıfır bizim takımın üstünlüğünde devam ediyor. Karşı takım bu maçı çevirebilecek mi bilmiyorum. Ancak her zaman dediğim gibi League of Legends bu sürprizlerle dolu. Dostlar alt koridorda aksiyon başladı. Yerimi aldım, kutumu attım. Brand'e çalışmaya başladım.
Aa, Skarner beni kaptı abi.
Tamam. Yasuo bana bulaşıyor.
Aa tuttu, ben öldüm.
Tamam. Ben Brand'i çıkardım dostum. Ee, geliyorum sana doğru. İyi misin? Tamam, tamam, tamam.
Kaçtım kaçtım.
<laughs>
Vallahi. Çok çok zor oldu ama adam flash ulti ne varsa attı.
Ee, dostum geliyor, geliyor. Ta, tam buradan çıkacak.
Hala mı?
Ee, yok, gelmedi, gelmedi, gelmedi.
Uçsun artık, yok yok.
Döndü, döndü. İş görür diyelim. Haydi bakalım. Dakika on bir, üç sıfır beş skorla devam. Dostlar, Yone kuleye çalışıyor. Şöyle bir arkasına geçelim. Ondan sonra biz de hafiften Yone'ye bir çalışmaya başlayalım. Muhtemelen çıkartamayız. Ultisini atar, kaçar, hatta döner, bizi bile keser diyebilirim. Şöyle bir şey yapacağım. Ben kendi ultimi açayım. Bir de, bir de böyle, bir de böyle.
Aa. Abi ben trolledim sanki ya.
Ee, dostum, nerelerdesin?
Ben ölüyüm.
Tamam. Ben, ben Yone kovalıyorum.
Üçle, üçlediler mi de?
Nerede bu? Nereye kaçtı? Yer yarıldı, içine girdi. Nerede bu Yone? <laughs>
Buraya mı? Nerede, nerede abi adam?
Bilmiyorum dostum, ancak çok güzel çıkmayı başardı. Dostlar dakika on üçte yetmiş dokuz farm, üç sıfır beş skor. Alışveriş yapmadan bu fight'a girmeyecektik. Dostlar şöyle bir kayda gireyim.
İyi severim.
Böceklere başladım. Skarner'ı Trundle kesti. Ahmet de Yone'ye doğru gidiyor. Yone az önce Houdini misali <laughs> kaybolmayı başarmıştı. Bulamamıştık. <laughs> Ahmet de kili çıkarmayı başardı. Ee, ben şöyle ultimi açayım. O yoksa oldukça yavaş keseceğiz bunları. Ee, serin sakin bir oyun şimdilik oluyor. Haydi bakalım. Tamam.
Nerede?
Dostlar alt koridora hemen konumumuzu aldık. Şöyle şuradan dümdüz gideceğim. Brand'e şöyle bir şey yapalım. Brand bir aradan çıksın. Ondan sonra Yasuo'ya bakacağım. Şöyle hafiften de fake'li bakıyorum Yasuo'ya.
O Malzahar da geldi. Ben de geliyorum abi.
Yasuo ne yaptı ben anlamadım ya.
Ben de geliyorum abi.
Ee, tamam benim klon çalışıyor.
Mans.
<laughs> Yok hayır, ultisi var.
Ulti attım Malzahar. <laughs> Aha.
Ee, Yumi'nin sana gitmesi lazım.
Ya, ulti. Ya Yuumi o nasıl bir kill çalma şekli ama. Döndüm. Bir tane daha atladım. Ya. <laughs>
<laughs> Tamam tamam.
İki kill de öyle saçma.
Haydi haydi bakalım, haydi bakalım. Kilimizi çıkarmaya başardık. Trundle şurada alamete başlamış. Ee, pek iyi değil açıkçası. Ben şuradan hemen şu yengeci alayım dostlar. Ondan sonra Ejder'e devam edelim. Dostlar alt koridora doğru yaklaşıyorum. Brand burada, Yuumi burada. Yuumi gel dostum, gel dostum Yuumi. Şunu, şunu Brand'in üstüne gönderelim. Şunu Brand'in üstüne gönderelim. Şuraya bir kutu, bir dodge. Çalış klon, çalış.
<laughs> Bizim klon çok O P ya. A T P geliyor. Malzahar'dan değil ama yönede.
Tamam. Şey yedik, şey yedik, kaç. Ah, ah, o, o hortumu yedik, şaftağını verdik maalesef. Ee, Brand'i de kesmeyi başaramadık ancak Trundle geldi. Bizim başlattığımız işi bitirdi. Dakika on sekiz, yüz on yedi farm, beş bir yedi skor. Devam dostlar.
Anlamıyorum ya.
Dostlar orta koridorda aksiyon çıktı.
Atlayacağım.
Ahmet beni bekle dostum, Ahmet beni bekle dostum, Ahmet. Ahmet aldı.
Ya bunun niye ultisi var ama?
Bu sefer Brand'i aldık. Ben şöyle ultimi açayım. Ondan sonra şöyle bir başlayayım buraya çalışmaya. Şuraya Yone'nin dönüşüne bir kutu. Şöyle bir şey, bir smite, bir ignite. Vur.
Galiba abi.
Çıktık mı? Çıktık mı? Vallahi çıktık. <laughs>
<laughs> Ben Malzahar ultisini yeni attı ya.
Hay Allah.
Az önce ben ölmeden attı.
Yumi'ye yapacak bir şey yok. Maç şu anda yirmi üçe on dört, on dokuzuncu dakikada yüz yirmi bir farmımız, yedi bir sekizde skorumuz var dostlar.
Aman.
Eyvah, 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 eyvah.
Aha pazar. Aa adamın ultisi var.
Ay! <laughs> Yone çok temiz oynadı dostlar. beş yedi dört oynuyor. Ancak gayet iyi idare ediyor şu anda. Jhin'in ultisi karavana. Devam. Dostlar karşı takım komple aşağıda. Ben hemen şöyle Atakan'a başladım.
Hoppa ikisinin ultisi var.
Ee, Ahmet'ten güzel iki haber geldi. İş görür. Ana.
Heh. Size free free Atakan yani.
Tamam. Bize de bir free Malzahar geldi.
Oo.
Malzahar'ı çıkarmayı başardık. Klon Atakan'a devam ediyor. Ben de ona eşlik edeyim. Ee, Jhin, Yuumi ve ben Atakan'ı çıkarmaya çalışıyoruz. Biraz zorlu dostlar, Atakan çok kolay <laughs> çıkmıyor açıkçası. Ee, Jhin dikkat et dostum, öleceksin diyeyim. Bir kere daha döndürürse alırım, alırım bence Jhin'i. Ee, tamam. Eyvah. Eyvah. Smite'ın bin iki yüz vuruyor. Az bir şey kaldı. Jhin patlat şuna bir tane. Şöyle bir şey yapalım. Ondan sonra buradan topuklamamızın vakti gelmedi. Topuklayamayız çiçekler. Çiçeklerin hepsi burada. Yuumi çık benden ve çiçeklere vur. Yuumi. <laughs> Tamam, bir tane daha alalım artık, kaçalım. Kaçalım yoksa Yasuo burada bizi perişan edecek. Ee, Atakan'ı aldık ancak çiçeklerini toplayamadık dostlar. İş görür diyelim şimdilik. Haydi bakalım. Devam. Dostlar Malzahar burada.
Aa,
Tamam. Ee, o kadar.
yok ya.
Malzahar burada ve artık yok.
<laughs>
<laughs> Tamam, biraz ani bir giriş oldu. Ee, şöyle atlayalım. Yuumi ben de ormanımı dönüyorum. Ejder burada oynayabilir miyiz? Tam emin değilim. Anam eyvah. <laughs> Yone oldukça tehlikeli bir hal, hal almaya başladı. Umarım takımını sırtlayıp oyunu kapatmaz. Tamam. Dostlar, Yone'yi buldum. Şöyle bir yaklaşıyorum.
Diyorum abi ben de oraya.
Ultimi açtım Yone'ye. Biraz takılsınlar orada. Şuraya bir kutu bırakayım. Evet. Eyvah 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 eyvah.
Artık ya. Aha döndüm. Bir daha.
Döndük. Yone, Yone'ye bir tane bir de bir smite. Yone şöyle bir geri gitsin biraz. Şöyle bir şey yapacağım. <gasps> Skarner, Skarner kötü. Tamam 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 tamam. İş görür iş görür iş görür.
Michael. Flash attım da neye öldü?
Yasuo'yu çıkartamadık Yasuo. Ah Yuumi şimdi mi atılır o Ignite? <laughs> Dostlar arkadan Trundle kapattı. Her ne kadar oyuna çok güzel başlamış olsak da karşı takım çok güzel idare ediyor şu anda. Trundle. Haydi dostum vur. Trundle son bir vuruşunu yapamadı.
E, aa.
Ejder de gitti. Bizim takımdan da F F'ler gelmeye başladı. Haydi bakalım.
Aa.
Dostlar Yasuo'yu bulduk. Arkasında Brand var. Brand'e bir dokunalım. Şöyle bir şey yapayım. Bir ulti. Brand'i çıkarmayı başardık. Ultimizi Yasuo'nun üstüne gönderelim. Orada bir takılsın. Bu taraftan bana Malzahar geliyor. Bu iyi değil. Şey bir dodge. Koş klon koş.
Geliyorum abi ben de. Çok iyi yapar abi.
Ay yakaladılar. Yakaladılar beni. Beni yakaladılar. Maalesef çıkmayı başaramadık. Şöyle bir kayda devam edelim.
Fena.
Bakalım ne olacak orada. Ahmet çalışıyor. Yone'yi çıkarmayı başardı. Skarner'a bir şey yapabilir mi? Maalesef hayır.
Scar, Skarner'a hiç vuramıyorum.
<laughs> Fena değildi dostum.
Adam gıdıklıyorum.
Fena değildi. İş, iş gör diyelim. Trundle da güzel itti. Belki de ayrı ittirmeyle bu oyunu kapatmaya çalışacağız. Haydi bakalım. Devam. Aha. Devam dedim ama bir bakayım. Bir bakayım yapacak mı? Yapacak mı hareketini Jin?
Aa.
Temiz. Devam. Dostlar şöyle bir kayda girelim.
Baron mu alacaksın abi?
Karşı takım komple orta koridorda. Ben şöyle tapa geçtim. Yerimi aldım. Buradan bir baskı oluşturacağım. Muhtemelen orta koridorda bir savaş çıkacaktır. Ben hızlı bir şekilde ittirmek istiyorum. Ee, savaşları tam olarak kazanamıyoruz istediğimiz şekilde.
Aha.
Neler oluyor orada?
Da fight alıyoruz.
Neler oluyor? Başladı mı? Aha, Trundle birini çıkarmayı başardı. Ben de şöyle ittirmeye devam edeyim. Kameramı da oraya çevireyim. Yone de aldı.
Başladık.
Gözüm Ahmet'te. Yuumi üstüne aldı. Dostum Skarner varsa kaçın.
Yok bir şey yok ki.
<laughs> Acaba orada olsam daha mı iyi olurdu?
Ya çok gereksiz attık ben. Gereksiz ya.
Tamam.
Yapacak bir şey yok.
Ee, bunlar beni hiç umursamadılar dostum. İtmeye devam ediyorlar. O zaman ben yerimi alayım.
Aç abi kuleyi.
Haydi bakalım.
Baba diye aç.
Kuleye çalışmaya başlayalım.
<laughs>
Şu anda muhtemelen birileri üstüme geliyordur diye düşünüyorum. Şöyle bir şey yaptık. Klon, lütfen bir yardım. Klon bir yardım. Tamam.
Hadi bari inhibitörü açsak kabul ya. Oo bir de onu mu kessin abi? Aha şey çok korudu. İyi, çok iyi.
Ay, <laughs> çıkamadım. Çıkamadım. Tamam ama inhibi aldık dostlar. İş görür. Doğalım. Soluğu alt koridorda alacağız. Tamam. Dostlar doğdum. Alt koridora doğru gidiyorum. Ejder var. Kaç takım ejdere başlayacaktır. Yalnız Ahmet'le ben de buradayız. Oraya bir hareket yapacağız illaki. Öyle beleşe ejder vermek yok.
Geliyor bu.
Haydi bakalım. Şu Yone'ye biraz bir sataşalım. Of tamam. Yone hasarını vurdu.
Çok fazla vurdu abi, ben ben vefat.
Çok fena, çok fena dostum. Ee,
Adam üç tane vurdu. <laughs> Canım üç yüz kaldı.
dostum bu ejder için bir kamikaze yapayım mı, ne dersin?
Ben değil. Ne ne abi ya, ne kaybedersin ki?
Hadi bakalım.
Helal olsun abi.
Ee, bu kadar.
Çok güzel.
<laughs> Bu kadar. Tamam. Kamikazemizi yaptık. Ejderimizi çıkardık. Bu bizim üçüncü ejderimiz oldu dostlar. Üst koridorda Trundle'dan bir T P geldi. Çok bir şey çıkmayacaktır. Çünkü diğer koridorlarda çok bir baskı yok. Devam dur. Aha. Ahmet manzara çıkarmayı başardı.
Bunu, bunu bir ayık, ayıkladık.
Devam. Dostlar karşı takım baskıyı arttırdı. Ben de split için konumumu aldım. Üst tarafta inhipleri yok. Ee, tamam. Brand, Yasuo dönmeye başladı gibi sanki veya benim ormanı alt üst ediyorlar diyebilirim. Malzahar bana doğru geliyor. Şöyle bir şey yapsam Malzahar'a.
Yasuo Brand. Arkadan Yasuo Brand de geliyor.
Şöyle bir şey yapsam Malzahar'a. Malzahar.
Aa yanlış attım. <laughs>
Malzahar dostum, Malzahar. Anam. Ee, dostum bağlantım koptu.
Aa
<laughs> Eyvah eyvah. Öldürdün mü Malzahar'ı? Eyvah eyvah.
hayır. Çok az canla kaçtı.
Dostlar teknik bir aksaklık yaşıyoruz. Düzeltip devam edelim. Dostlar karşı takımın inhisi tekrar çıktı. Çıkar çıkmaz ben de hafif oraya gidiyorum. Ee, umarım bana çok bir gelen giden olmaz.
Sana gelecek önemli gözüküyor burada ya.
Şurada midde bir aksiyon. Aha, e, Brand geldi bana.
Tamam. Ya Malzahar'la Skarner burada. Diğerleri yine bir tık hallolur da. Biz çok sıkıntı.
Tamam. Biz şöyle inhibimize devam edelim. Brand'i hafiften savuşturduk. Şöyle geri çıkalım.
Tamam.
İnhibi çıkarmayı başardık.
Topu.
Peşimde Yasuo var. Ben şöyle hızlı hızlı dönmem lazım. Lakin Baron geliyor. Baron'la bir hazırlık yapmamız gerekecek. Haydi bakalım. Devam.
Neler abi?
Dostlar Ahmet'in yanına doğru gidiyorum. Yasuo ile bir mücadele halinde. Ahmet'e de şöyle bir geliyorum dedim. Bakalım Yasuo orada ne yapacak? Kalmakta ısrarcı olacak mı? Ben Yasuo'yu tanıyorsam olacaktır. Hemen de attı skill'leri.
Ben de hemen ultimi açayım. Buradan biz bu Yasuo'yu bir hızlı bir şekilde çıkarmayı başardık.
Ee,
Dostlar şöyle bir şey yapacağım. Şöyle döneceğim, bir Yuumi'yi alacağım. Yumi gel. Ee, bize valla galiba bir deneyecekler ancak Ahmet dostum.
Baran mı gidiyor? Galiba Baran gidiyor. Abi. Geliyorum peşinden. Aha Mazhar ulti sana attı. Benim ultim olsa şunu direkt tekleyeceğim. Az bir gecikmeni tekledim.
Ay Yuumi yaşatamadı beni.
Aa.
Yuumi yaşatamadı beni dostum.
Heh.
Ee, yaşarım diye ümit ediyordum. Olmadı. Olmadı. Burada satışı biz yaptık. Dakika otuz beş. Skorumuz dokuz sekiz on yediye geldi dostlar. Artık maç oldukça zorlu. Dostlar şöyle bir kayda girelim. Karşı takım bizim iki tane inhibimizi çıkarmayı başardı. Biz şu anda Skarner'a vuruyoruz ama Skarner'a bir hasar veremiyoruz açıkçası.
Ama ya.
Yalnız devam edeceğim gene de Skarner'a çalışmaya.
Çok fazla vuruyor bana.
Ee, şöyle yavaş yavaş sonra ultimizi açalım. Bir de üstüne Ignite'ımızı atalım. Bir de şöyle bir şey yapayım. Anam yakaladı beni.
Yok abi.
Ben, ben buradan çıkamam dostum.
Abi ben vuramıyorum adamı direkt.
Ben buradan çıkamam. Şöyle bir şey yapayım.
Base. Adamı gerçekten gıdıklıyorum ya.
<laughs> Devam dostlar.
Hiç bir <laughs> M R şeyi de yok ki ama su direkt yine
Dostlar, Yone ile savaşmaya başladık. Bakalım Yone'yi çıkartabilecek miyiz? Pek mümkün değildir.
geldim.
Ben şöyle bir görünmez olayım. Benim klon orada o işi halleder diye düşünüyorum.
Çok iyi.
<laughs>
Yasuo açıyor bir yandan da.
Klon halletti.
Kaç kişi tutmamız gerekiyor?
Valla e, Ahmet işimiz zor. Şuradan Hullbreaker'ımızı alalım. Ondan sonra canımızı bir dolduralım. Hemen Ahmet'in yanında yerimi alacağım. Şöyle bir geçiyorum. Yasuo'ya doğru şöyle bir şeyler yapalım Yasuo'ya.
Aha boşalt. Hiç ulti bile atmayacağım. Tamam çok güzel.
Tamam, Yasuo'yu da çıkarmayı başardık. üç inhib yok. <laughs> Karşı takımında inhibleri geldi dostlar. Ee, dostlar on dört saniyeye ultim var. Şu Yuumi'yi bir alayım. Yuumi gel. Yuumi gel, tamam. Ondan sonra şöyle bir şeyler yapacağım. Kesin Malzahar orada. O baronun oralarda bir yerdedir diye düşünüyorum. Bir yaklaşalım, evet. Tamam, doğru tahmin etmişiz. Şöyle bir geleyim. Malzahar'a bir dokunayım, bir kutu, bir ulti. Malzahar. Malzahar. Bu sefer olmaz olsun. Bu sefer olmaz. Bu sefer olmaz. Tamam.
Çok iyi.
Malzahar'la vedalaştık. İş görür diyelim. Ee, üç inhibimiz yok. Objektiflere çok oynayamıyoruz. Ee, bu bizi, bizi, bizi biraz zorluyor açıkçası. Aslında şu ejderi alsak bizim ruh ejderimiz olur ama ee, ne dersin Ahmet? Oynayalım mı ejdere? üç inhib yok gel. <laughs>
<laughs> Abi keşke oynayabilsek de.
Tamam, tamam.
<laughs> Sal salacağız mecbur.
Ee, dostlar direnişimiz devam ediyor. İnhipleri bekleyeceğiz artık ama beklerken şurada Brand'e belki bir merhaba diyebilir miyiz? Yok, demeyelim. Haydi bakalım. Devam. Dostlar Yone burada ufaktan bir satış yaptı.
Aha.
Attım ultiyi, hiç acımam.
Hemen güzel bir şekilde cezalandırdık Yone'yi.
Hiç acımam.
İş görür diyelim.
Ama
Kaç takım muhtemelen Baron'u alıyor.
Baron aldılar.
Ee, gidemiyoruz oralara maalesef. <laughs> O da yapacak çok bir şey yok. Ancak şimdi kaç takım Baron'u aldıysa muhtemelen bir baskı yapmak isteyecektir bizim üzerimizde. Evet, dördünü de görüyorum. Ahmet, buraları savunma, savunma kısmını size bırakıyorum dostum. Ve hemen hızlıca karşı tarafın inhibine doğru geçtim. Skarner'ın geri, geri döndüğünü görüyorum.
Bana da dönüyor.
Skarner bana ulaşmadan acaba buradan bir inhib çıkarabilir miyim? Ona bir bakacağım. Şöyle bir fake fake atayım. Yok, hiç, hiç, hiç fake atmama gerek yok.
Aldırmam.
Kullan al.
<laughs>
Tamam, bu tamam. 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 Klonu şöyle gönderelim. Klon Skarner'la muhatap olsun. Ondan sonra biz öbür inhibe başlayalım bakalım. Skarner'a e, kaptırmadan acaba bu inhibi de çıkartabilecek miyiz? Değişik bir taktik yapıyoruz. İlk inhibimizi aldık.
<laughs>
Şurada kutumuz var. Kutumuz Skarner'ı korkutsun. Biz de buradan hızlıca bir şekilde takım arkadaşlarımızın yanına doğru harekete geçelim. Ee, Yasuo orada.
Of. Oldu vallahi.
Yasuo Jhin'i ultiledi. Tamam.
Of çok iyi ya.
<laughs> Ee, Ahmet, Ahmet bu inhibleri vermeyin Ahmet.
<laughs> Benim bitti.
<laughs> Zor bela çıkarttık onları. Aha, gene gitti benim oyun. Hayda, bir teknik aksaklıkta.
Yapma.
Dostlar, devam. Dostlar, karşı takım geldi.
Trundle verme bunu.
Ben şöyle bir araya daldım. Gözüm Brand'de. Şöyle ultimi açtım. Brand'i hemen aradan hızlıca bir çıkartalım. Tamam. Brand'i çıkarmayı başardık. Şuraya bir kutu atalım. Ondan sonra ah, ah biz çıkmaya başardık. Ahmet girdi. Yap hareketini Ahmet.
Aa, Yone ultiyi atmamış hala.
Ahmet'i kaptılar. Ee, Trundle niye geri kaçtı onu ben anlamadım açıkçası.
<laughs> Evet, bir tek Skarner kaldı artık. Niye full can base görüyor?
Evet. Bir tek Skarner var. <laughs> Skarner var.
<laughs>
Skarner nereden çıktı? Tam olarak bilmiyorum ancak. Dostlar, bir direnişimiz var. Umarım sonuç alacağız. Devam.
Ee, ben Skarner'ı anladım inşallah dedim ona.
Dostlar.
İnşallah değil, Trundle satmaz.
<laughs> Dostlar doğdum. Trundle'a doğru koşuyorum. Kaç takım? Şurada midde bir baskı yapıyor. Ben şöyle bir konumumu alayım. Konumumu aldım ama konumum hiçbir işe yaramadı. Konumum bir işe yaramadı. Ultimi açayım. Şöyle bir göndereyim. Orada bir dikkat dağınıklığı, dikkat dağınıklığı yaratsın.
Arkadan da aldım.
Tamam.
Ayıkladım. Bunda.
Uf, uf, do- dostum oldu, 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 oldu mu?
Of çok iyiyiz be.
<laughs> Oldu mu dostum, oldu mu? <laughs> Yasuo'yu, Yasuo'ya çok iyi.
Bunda bunda. Bunda istiyoruz.
Tamam, onu da aldık. Karşı <laughs> Karşı takımdan dört kişiyi çıkardık.
Hadi o da. <laughs> Yes be vallahi. <laughs>
Bizim takımdan sadece Yuumi'yi verdik. Yuumi nasıl ölmeyi başardı? Ben o kargaşa içinde bunu kaçırmış olabilirim. Dostlar dakika kırk dört, iki yüz on üç farmımız. on iki, on ve yirmi üçlük bir skorumuz var. Malzahara dikkat etmek lazım. Birazdan ultisini basacaktır. Bakalım kimin ee, kurban vereceğiz Malzahar'ın ultisine.
Oo.
Tamam. <laughs> Şimdi kurban verdik.
<laughs> Çok güzel.
Of Ahmet dostum, eşlik ettiğin için teşekkür ederim.
E, Vallahi ellerine sağlık abi.
Dostlar, zorlu bir maçtı. Sihirdar Vadisi'nden bugünlük bu kadar.